Harput Mahallesi'nde kim tarafından ve ne zaman yapıldığı bilinmemekle birlikte 1988 yılında eski binasının yerine yapılan ve iki kubbeden ibaret bina içerisinde yer alan iki şifahane bölümünden oluşan Dabakhane şifalı suyu yoğun ilgi görüyor. İçerisinde üç göz kurna bulunan tarihi Dabakhane'ye gelen ziyaretçiler bu kurnaların içine sürekli dolan soğuk şifalı suda yıkanıyor. 5 derece sıcaklığa sahip olan ve aynı zamanda içme suyu kriterlerine uygun olan Dabakhane şifalı suyu hem Elazığlıların hem de çevre illerden Elazığ'a gelen yerli turistlerin ilgisini çekiyor. İçeriğinde sodyum, potasyum, karbonat, sülfat, klorür, iyodür, amonyak ve nitrat bulunan ve bu özelliklerinden dolayı özellikle mide, karaciğer ve bağırsak rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenilen Dabakhane şifalı suyunun aynı zamanda içerisindeki elementler nedeniyle bu suyla banyo yapanların ruhsal sıkıntılarını giderdiği belirtiliyor. Şifalı suya giren ziyaretçilerden Mehmet Zengin, Dabakhane suyunun karaciğer, romatizma, depresyon ve buna benzer hastalıklara iyi geldiğine inanıldığını belirtti.
Buraya geldiği zaman insanlar şifa amaçlı gelip giriyor. <clears throat> Üç tane kuyu var, kürüm var. Her kürüne üçer sefer girip çıkıyorlar. Karaciğer, romatizma, ruhi depresyon, buna benzer daha değişik hastalıklar olan insanlar şifa amaçlı tabii suya giriyorlar.
Ziyaretçilerden Salih Şan ve Arda Arduç, Dabakhane suyunun kendilerine iyi geldiğini ifade ettiler.
Su soğuktu, güzeldi. Yani biraz vücudumuza yaradı. İçeride 3 tane küçük havuz var. Bir de hortum var. Yani onlarla soğuk suyla serinleyebiliyoruz. O küçük havuzlara girebiliyoruz. Yani vücuda yarıyor açıkçası.
İlk kez geldik, yeni bir deneyim yaşadık burada. Çok güzeldi. Soğuk bir suydu. Kemiklerimiz de iyi oldu. Biraz kemiklerimiz de ağrıyordu. Çok iyi geldi.